Buraya bir Orhaneli çayı geliyor. Bir de Kütahya tarafından bir çay daha geliyor. Emet çayı geliyor. Ondan sonra Kemalpaşa çayı olarak geçiyor. Cem birleştirme demekmiş. Andar da bir tiken ismiymiş. Yani buralarda çok olan bir tiken. Yani bunların ikisinin birleşmesinden Camandar olmuş köyün ismi. Köyün eski ismi esas Bulgaristan maciri bizim burası. 93 maciri. Esas Bulgaristan yani Bulgaristan'dan gelme.
Evet.
Akhisar'mış. Daha sonra değişmiş burasının ismi. Bu Cem ve şey olduğu için Camandar olmuş. Buraya bir Orhaneli çayı geliyor. Bir de şeyden Orhaneli şey tarafından, Kütahya tarafından bir çay daha geliyor. Emet çayı geliyor. İkisi burada birleşiyor. Şimdi burada bir Orhaneli'ye baraj yapıldı. Çınarcık Barajı. Bir de bu tarafa da Bikyo Barajı yapıldı. Bu barajlar yapıldıktan sonra Bikyo Barajı'nda elektrik üretildiği için hani zaman zaman şey yapılıyor, salınıyor. Şey barajı, Çınarcık Barajı'ndan sadece Kemalpaşa Ovası'nda talep olursa sulama için su salınıyor. Kemalpaşa Deresi olarak geçiyor burası. Biz mesela şurada burada bir Kocataş dediğimiz yer vardı. Çoğumuz yani biz köyde insanlar yüzmeyi burada öğrenmiş. Ben dahi burada öğrendik yani bu suda öğrendik biz de. Burada geldiğimiz zaman serpmeyle genelde. Dere serpmeyle istediğimiz balık tutardık. Soldaki Orhaneli çayı, sağdaki Emet çayı. Bunlar burada birleşiyorlar işte. Hem köyümüzün ismini alıyor. Birleştiği yer işte Cem, Andar, Tiken dedim anlattım ya. Onlar birleşiyor. Yani Kirmasti çayını oluşturuyor.